Yine sitemizin değerli yayıncılarından sevgili Safiye Turhan. Göç Vurgunu. Göç Vurgunu şiir programının ismi Mavi İklimler'de her cuma akşamı saatler yirmi biri gösterdiğinde Safiye Turhan sizlerle diyoruz. Bir iki kelam alalım hani.
Bugün cuma ve benim şiir günüm aslında. Ee, Göç Vurgunu şu saatlerde değil mi? Ee, canlı yayında ee, sevgili şiir dostlarıyla buluşuyorum. Çok fazla olmadı yayıncılık hayatım ama gerçekten e, kısa bir sürede olsa bütün e, şair dostlarıma, şiir seven dostlara e, çok çabuk ısındık ve e, her cuma çok güzel vakitler geçiriyoruz. Üç, üç buçuk saat kadar. Ben şiir okumaktan çok keyif alıyorum. Dostlarım şiir yazmaktan keyif alıyorlar. Böylece birbirimizi tamamlıyoruz. Nursel ablam özellikle, nerede şu anda göremiyorum ama hep çay kahve gönderiyor bize e, yayın sırasında. Onun sayesinde içimiz ısınıyor. E, çok güzel dakikalar. E, nasıl su hayat veriyorsa insana, şiir de gönlümüzün suyu gibi gönle çok büyük bir hayat ve e, yaşama sevinci veriyor. O nedenle iyi ki şiir var, iyi ki şairler var. Hayatın amacı için e, bir damla olsa da güzel şeyler sunuyoruz hayata. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki buradayım.
Bu kadar güzel konuşmadan sonra bu plaketi hak ettiğini düşünüyoruz herhalde. Sizler de aynı kanaatta mısınız bilmiyorum. Sizler adına veriyorum. Bir de ayrıca Mavi İklimler Kültür, Sanat, Edebiyat, Şiir ve Dostluk sitesinin güzel bir anısı var. Onu da takdim ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.